Selamünaleyküm değerli gençler, değerli öğrenciler. Kimyanın Şifreleri kanalında arkadaşlar kimyasal denge videomuzun dördüncüsündeyiz arkadaşlar. Evet, tepkime denklemi ile denge sabiti arasındaki ilişki arkadaşlar ve homojen ve heterojen dengeden arkadaşlar bahsetmeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, denge tepkimesine bazı işlemler yaparak yazılış şeklini değiştirebiliriz arkadaşlar. Bu değişiklik sonucunda da K C değişir. Arkadaşlar işlemlerimiz ne? Şu. Tepkimeyi bir sayı ile çarpabiliriz arkadaşlar. Mesela iki ile, üç ile, dört ile veya tepkimeyi ters çevirebiliriz. Veya arkadaşlar birkaç tepkimeyi toplayabiliriz. Evet, işlemler bunlar. Peki bu işlemler sonucunda acaba K C nasıl değişecek? Şimdi onu arkadaşlar beraber görmeye çalışalım. Evet. Arkadaşlar denge tepkimesi bir sayı ile çarpılırsa bu sayı K C'ye üstel kuvvet olur. İşte birinci kuralımız bu arkadaşlar. Mesela burada örneğimizi görelim. A artı B'den C oluşması denge tepkimesinin arkadaşlar denge sabiti K C'si dört olsun. Bunu ben iki ile çarparsam bakın şu denklemi iki ile çarpmam arkadaşlar. Bakın iki A artı iki B denge tepkimesi iki C olursa diyor ki bu yazdığım iki bunun üstüne gelir ve dört üzeri iki bunun K C'si on altı olur arkadaşlar. Mesele bu. Veya diyor ki bir bölü iki ile çarparsam arkadaşlar veya diğer bir ismi bunun ikiye bölmektir değil mi? Gençler matematikte bir bölü iki ile çarpmakla ikiye bölmek aynı şeydir arkadaşlar. bir bölü iki ile çarparsam bakın çarptım şu tepkimeyi. Bu sefer arkadaşlar dördün üzerine bir bölü iki geldi. Biliyorsunuz bir bölü ikinin üstel ifadesi karekök demektir. O zaman dört üzeri bir bölü iki kök dört, o da arkadaşlar iki olarak bulunur. Evet, birinci kuralımız buymuş. Bir sayıyla çarpmak kuralı. Arkadaşlar ikincisi ise denge tepkimesi ters çevrilirse K C değeri bir bölü K C olur. Evet arkadaşlar o da ne yapıyormuş bakın, ters çevriliyormuş. Evet. Hemen bakalım. A artı B'den C oluşmasına ilişkin arkadaşlar K C değeri dört ise ben C'den A ve B oluşturursam bakın ters çevirirsem arkadaşlar bu da o zaman ne olacak? bir bölü dört olacak diye arkadaşlar söyleyebiliriz. Evet, bunun mantığını öğrenmek isteyenler varsa arkadaşlar mesela bu hani K C nasıl bulunuyordu? Ürünler bölü girenlerdi. Buradaki dört nedir? C bölü A çarpı B. Bu ise A çarpı B bölü C arkadaşlar. O, o yüzden de ne oluyor? bir bölü dört olmuş oluyor.
Arkadaşlar son kuralımız, denge tepkimeleri toplanırsa K C değerleri çarpılır. Evet arkadaşlar. Bakın çarpılır. O zaman ne olacak burada? A artı B'den arkadaşlar C oluşumuna dair eğer K C dört ise C ve B'den K oluşumuna e, dair olarak K C yirmi ise arkadaşlar ben bu iki denklemi toplarsam bakın yine Hess prensibine göre arkadaşlar sağdaki soldaki veya soldaki sağdaki e, maddeler varsa onlar sadeleşir. Bakın C'ler sadeleşti. A artı iki tane B denge tepkimesi K oluştu. Burada da arkadaşlar K C değeri dört kere yirmiden seksen çıktı değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın delta H'ta da bu işlemler vardı. Delta H'ta bunun farkı neyi böyle toparlarsam. Evet, delta H'ta neydi? Bir sayıyı tepkimeyi bir sayıyla çarparsan delta H da o sayıyla çarpılırdı. Ama K C'de ne oluyor? Üst ifadesi olmuş oluyor. Arkadaşlar delta H'ta tepkimeyi ters çevirirsen delta H eksi yani e, işaret değiştiriyordu. Ama K C'de bir bölü haline geliyor. Yine arkadaşlar bakın burada delta H'ta eğer tepkimeler toplanırsa delta H'lar toplanıyordu ama burada arkadaşlar çarpım oluyor. Bu ikisinin farkını da böyle görebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi sorularımızı yapalım. Bu tepkimenin K C değeri beş ise bu tepkimenin K C değeri kaçtır arkadaşlar diye sorulmuş. Hemen bakalım neler yapılmış arkadaşlar. Bakın şimdi Q ürünlerdeydi. Şimdi Q girenlere gelmiş arkadaşlar. X ve Y girenlerdeydi, ürünlere gelmiş. Demek ki bu bir ters çevrilmiş. O zaman bir bölü beş olacak bir kere. Bakın ters çevrildiği için. Herhangi bir sayıyla çarpılmış mı arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz bu üç ile çarpılmış. Yani buna yapılan hareket ters çevirip üç ile çarp. Ters çevirdim. Çarptığım sayı da arkadaşlar üstel ifade olacağı için cevap bir bölü yüz yirmi beş olacak. Yani arkadaşlar bir bölü beşin kübü olması gerekiyor. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Tepkimelerine göre bu tepkimenin K C değeri kaçtır? Evet arkadaşlar iki tane tepkime bize vermiş. Ee, bu tepkimeleri ben kullanarak bunun K C'sini bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ee, X, Y iki arkadaşlar burada girenlerde isteniyor. Ama burada nerede bakın ürünlerde. Demek ki ben bunu ters çevirmem gerekiyor. Evet, ters çevir diyoruz arkadaşlar buna. Evet, ters ve hatta çevirelim hemen burada. Ne olur burada? X, Y iki arkadaşlar artı bir bölü iki Y iki denge tepkimesi X, Y üç olur. K C değeri ne olur, ne olur arkadaşlar? Ters çevrildiği için yirmi olur bakın. Evet, ondan sonra Z Y iki arkadaşlar. Z Y iki ee, bakın nerede burada? <clears throat> Ürünlerde. Ama ben nerede istiyorum onu? Girenlerde istiyorum. O zaman bunu da ters çevirip ikiye böleceğiz. Evet, ne diyeceğim ben bunu o zaman? Ters çevir. Ters çevir arkadaşlar. ikiye ikiye böl diyorum. Ters çevir ikiye böl. O zaman yapıyorum şimdi. Ters çevirdim bir de ikiye böldüm arkadaşlar. Ne oldu bakın? Z Y iki oldu. Denge tepkimesi. ikiye böldüm arkadaşlar. Z Y oldu. Artı bir bölü iki Y iki oldu arkadaşlar. K C ne olur? Ters çevir. bir bölü dokuz arkadaşlar. ikiye bölmek de ne var bunu? Üzeri bir bölü iki yapacak. Yani kök arkadaşlar. O zaman bunun sonucu ne çıkacak? Buradan bir bölü üç çıkacak. Evet, bir bölü üç arkadaşlar olacak. Şimdi bunları toplarsam gerçekten bu denklem geliyor mu arkadaşlar? Bakalım şimdi. Bakın. Ben bunu hemen şimdi topluyorum size gençler. Şuradan kalemimi alayım. Şu kalemimle yapayım. Bakın. Arkadaşlar bir bölü iki y ikiler gitti. Değil mi? Bakın burada görüyorsunuz bunu. Şimdi kalanları toplayalım. Bakın arkadaşlar ne oluyor burada? X Y iki, X Y iki artı Z Y iki denge tepkimesi arkadaşlar. Z Y artı X Y üç. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. X Y iki artı Z Y iki, X Y üç ve Z Y arkadaşlar olmuş oluyor. E bunları ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Çarpacağım. Ne olur o zaman yirmi çarpı yirmi çarpı bir bölü üçten cevabımız arkadaşlar yirmi bölü üç olarak çıkacaktır. Bursa'yı söylüyoruz. Evet, devam edelim gençler. Evet, bu konuyla alakalı çıkmış bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi hemen bunu çözelim. Tepkimesinin basınçlar cinsinden denge sabiti K P kırk dokuzdur. Buna göre bu tepkimenin K P değeri kaçtır arkadaşlar? K P, K C fark etmez arkadaşlar bu işte. Hemen bakalım bakalım. Ne zaman çıkmış arkadaşlar bu arada bu soru? iki bin on dörtte çıktı. Onu yazmamışım. Gençler bakın amonyak ürünlerdeymiş, girenlere gelmiş ve kat sayısı bir olarak gelmiş. O zaman ters çevirmişler. Ters çevir ve e, ikiye böl. Diğer bir ifade arkadaşlar bir bölü iki ile bir bölü iki ile çarp diyorum. Çarp. O zaman bakın kırk dokuzu çarp ters çevirdim arkadaşlar. bir bölü kırk dokuz oldu. bir bölü iki ile çarpmak demek üzeri bir bölü iki yapmak demek. Yani arkadaşlar kök içinde bir bölü kırk dokuz olmaktır. O da arkadaşlar bir bölü yedi olur. Cevabımız Bursa'dır. iki bin on dört yılındaki soru. Evet gençler, son olarak e, homojen ve heterojen dengeden biraz bahsedeyim. Homojen denge arkadaşlar. Bu arada ufak bir karışıklık olmuş arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bu sorumuzu da en son çözeceğiz. Evet, homojen heterojen denge bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Homojen denge tepkimedeki bütün maddeler aynı halde olacak arkadaşlar. Aynı halde olacak. Bakın gaz, gaz, gaz. Homojen denge bu bir e, tanım. Bakın aqua, aqua, aqua. Heterojen denge ise arkadaşlar, heterojen denge ise bakın tepkimedeki maddelerin tamamının fiziksel hali aynı değil. Yani farklı hallerde bulunacak. Bakın arkadaşlar katı, aqua, aqua, katı. Bakın farklı iki hal var. Onun için bu heterojen denge. Gaz, sıvı, gaz. Bu da heterojen denge arkadaşlar. Evet. Gençler bir sorumuz daha vardı. O kağıtlar karışmıştı ama olsun. Bunu da şimdi hemen çözelim gençler.
Şimdi diyoruz ki bir tepkimenin basınçlar cinsinden denge sabiti K P değeri ikidir. Yapılan işlemler sonucunda K P değeri bir bölü on altı olmuştur. Buna göre yapılan işlemler hangisinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. K P değeri iki idi. Bir kere arkadaşlar bakın bir bölü olmuş. Yani bir bölü iki haline getirilmiş bu. Ve üzerine dört çıkmış bakın. Mantıklı mı arkadaşlar? Yani ters çevrilmiş ve dört ile çarpılmış. Çünkü çarptığımız sayı üs oluyordu. O zaman arkadaşlar bunun cevabı ne olacak bakın. Tepkime ters çevrilmiş ve dört ile çarpılmış yani arkadaşlar Edirne olacak. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İnşallah arkadaşlar e, videomuzun girişindeki intromuzu beğenmişsinizdir. E, teşekkür ediyorum. Size iyi dersler arkadaşlar.